Yok, saat on üç mü?
Evet. Şu an canlı yayındayız. Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Bu senenin son sıla yolunu yapıyoruz nasip olursa. Son otuz kilometre kala da buradan bir canlı yayın yapıp sizlerle hep beraber Kapıkule'ye girelim istedik. Yollar gayet iyi. Herhangi bir şey yok. Sadece e, son elli kilometre kala biraz sis var an itibariyle. Yollarda kar falan yok. Yalnız sadece e, dağda birazcık kar var ama yollar açık. Herhangi bir sorun yok yolda. Mazot fiyatlarını da hemen bilgisini vereyim videonun başında, soranlar olur. Mazot e, otoban üstünde iki seksen dört, benzin iki seksen bir, şehir merkezinde de iki yetmiş dokuzdan iki seksen bir arasında değişiyor. Yer yer değişik değişik fiyatlar var. Şimdi bu tarafa Türkiye'ye yaklaştıkça biraz hava e, çiğ atmaya başladı. Bugün beş Aralık bizim evlilik yıl dönümümüz. Hem hanımı bir Türkiye'ye gezdirmeye götüreyim dedim Edirne'ye.
Hatırladı da.
<laughs> Hatırladın mı? Senin mikrofonun açık.
Benim mikrofon açık mı? Bilmiyorum, neyine basacağım?
Bilmiyorum, basık tut oradan alttan.
Neyine basacağım?
Aşağıdan düğmeye basık.
Ha, olmaz şimdi.
Evet.
Tarif Demir maşallah abicim, sevgiler saygılar dilerim, iyi yolculuklar Arzu abi. Havalar güzelmiş burası Bulgarya'da.
Evet, Bulgaristan'dayız şu an. Son.
Mustafa Bey'de de hayırlı yolculuklar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizi kim nereden izliyorsa herkese Bulgaristan'dan vatana son otuz kilometre kaladan selamlar diyelim. Harmanlı'dan yola çıktık. Daha doğrusu canlı yayını oradan açtık. Biz sabah saat yedi buçuk sekize doğru yola çıktık Küstendil'den. Gayet güzel. Aynı gördüğünüz gibi, sadece buralar biraz sisli.
Maritsa otobanının girişinden yaklaşık bir yirmi kilometre sonra yol inşaatı var. Tek yöne düşüyor. O eski videolardan hatırlarsınız, yazdan kalma videolardan orada büyük bir çukur vardı. Kazadan dolayı da yol bozuktu. Orayı komple yeni yapmışlar ve şimdi de karşı tarafı da yeni asfalt döküyorlar. O yüzden bir yaklaşık bir, bir buçuk kilometre kadar da e, tek yön yapmışlar. Tek gidiş geliş. Orada dikkat etmek lazım. Öbür türlü her taraf çok rahat, güzel. Hani yollarda tırlardan başka bir şey yok diyelim. Çok tır var.
Mezar Aslan hayırlı yolculuklar Azem abi ve Bedriye nice mutlu yıllara dilerim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu arada bizim de misafirlerimiz de var. Onlar da Türkiye'ye ilk sefer gidiyorlar. Rancho Oddesi.
Aslında bizde daha yakın yaşıyorlar Türkiye'de ama hiç gitmemişler.
Evet, Türkiye'ye bizden daha yakınlar ama hiç gitmemişler. Bizden nasip oldu. Biz şimdi hep beraber onları gezdirmeye gidiyoruz Edirne'ye. Orada da bizi Edirne muhtarımız bekliyor. Sağ olsun Ferdi. Beraber gezeceğiz. Erdinç abim gelecek nasip olursa Dikili'den. Orada onlarla buluşacağız. Bakalım bir nasıl bir gün bizi bekliyor. Akşama da geri döneceğiz.
Mustafa Mehdi evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Kaç sene oldu hanım?
Kaç sene oldu ya? Hesap yap. Beş.
on beş değil mi? Ben de şey gibi, şifre gibi sana onu sorayım bakayım. Ben hatırladım. <laughs>
Maşallah var. Ee, Tarık Bey nice mutlu evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun maşallah sizlerle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah herkesin ağzının tadını bozmasın. Nice nice mutlu yıllara diyelim.
Güzel dostlar, misafirler de selamlar. Erdinç abi ve eşi ve Elif de selamlar.
Baş üstüne iletiriz.
Ee, Refik Başar Hep kutlu olsun nice nice senelere.
Çok teşekkür ederiz Refik. Fransa'ya selamlar.
Tarık Bey, e, Mikro sormuş, Azem abi Hafsa Hasköy'de gezme şansınız olur mu bugün?
Yok, o tarafa gidemeyiz ama bir gün e, o tarafa giderken daha önceden söylerim. Ona göre biliyorum ben, orada akrabaları var. Bizi oraya yönlendirecek. Çok teşekkür ederim şimdiden. Ben hemen anladım.
Refik Başar, Başar'dan herkese çok selamlar dilemiş.
Aleyküm selam. Başın üstüne olsun.
Mustafa Mehdi de Erdinç abilerle ve Ferdi'ye selamlar.
Selamlarımızı iletiriz. Baş üstüne. Belki Edirne'den de vakit bulursak oradan da bir canlı yayın yaparız gezerken.
Havaya bağlandı.
Kadriye, evet, Kadriye Hanım'ın da selamını Edirne'ye ileteceğiz. O üstümüzde, unutmadık. Sonradan izlerse Kadriye Hanım'ın da selamını götürüyoruz buradan Edirne'ye, memleketine.
Tarık Rica ederim abi demiş.
Teşekkür ederim. Hanımın sesi geliyor mu bu arada? Şimdi ben duymuyorum. Arkada mikrofonla konuşuyor.
Yeşil, yeşil, yeşil. Açık yani gelmesi gerekiyor.
Şimdi yorumlara gelir.
Benim ses giderle her yer <laughs> geçer.
<laughs> Evet, burası e, Mustafa Market.
Mikrofon olması.
Mustafa Market açmışım, burada haberimiz yok bak.
Aa, az geliyormuş sesim. Sen bozuk mikrofon mu verdin bana?
Yok, sen bağırman lazım o zaman.
Refik yazmış.
<laughs>
Benim yerime bir gevrek yiyin gari az geliyor. Yani sesim az.
Tamam, istersen yollayayım.
Ben bilmiyorum. Bana verdi bir mikrofon çalışıyor dedi. <laughs> Varsa reklamı Nazım abinize. Yani bir maşallah geliyor ses dedi. İmza Aslan Nazım abi ciğer gelecek mi?
E, o şart zaten. İlk durak orası. Ciğer belki de bulursam kokoreç de yiyeceğim bu sefer.
Oho.
Özledik ya biz ne zaman en son ne zaman gittik onu biz bile hatırlamıyoruz.
Bayağıdır oldu evet. Edirne'ye gelmedik bayağıdır oldu.
Hatırlayanınız var mı? En son ne zaman gittik hatırlayan var mı? Ben şimdi bir hatırladım ama gün olarak bilmiyorum da yanımızda gene bir misafir vardı. Bakalım hatırlayanlar olacak mı?
Evet, İmza Aslan demiş Refik'e gidin sesi derinden geliyor.
Hanım sen açtın mı mikrofonunu?
Diyorum açık canım bak. Yeşil oluyor ya da Refik demiş gitmişken enerjini depola.
Evet, enerji depolayalım gelelim biraz. Gerçi burada da depoluyoruz. Enerji de bir şey yaptığımız yok. Havalar biraz soğuk diye dışarıda çıkmıyoruz. Sadece bir gezip geliyoruz, bir etkinlik olursa dışarıda. Öyle. Bugün de misafirlerimiz e, Perşembeye kadar bizde kalacaklar. Onlarla dedik bir Edirne'ye gidelim gelelim. Hem onlara bir jest yapmış oluruz. Çünkü onlar e, Yunanistan'dan kayınpeder, rahmetli kayınpederin e, iş arkadaşları beraber Yunanistan'da çalışmışlar. Yaklaşık bir onların da on beş senelik, belki de bilemiyorum yirmi senelik bir dostlukları vardır. Her sene bu aylarda kaynanayı ziyarete geliyorlar. Allah razı olsun, onu da yalnız bırakmıyorlar. Ben de böyle bir jest yapayım dedim. Onları Türkiye'ye götüreyim. Hiç değilse onlar da ilk sefer Türkiye'ye gelmiş oldular.
Sen de bir kek depolamanın fırsatı buldu sana.
Evet, bahane ya. Ben işte bahane arıyorum hep.
Mustafa Mete Emre ne demiş? Azim abiye gevrek yedirme uğursuz gelir. Arabaya geri getiremez.
<laughs> Şoför çok var ya. Dört tane şoför var arabada bu sefer garanti.
Tarık Demir Süloğlu'nda askerlik yapmış. Misafirlerimize selamlar olsun.
Aleykümselam.
Nasıl yani ilk Kardo gideriz bu tarafa.
Havsa tarafına.
Havsa tarafı. Şimdi günler kısa ya. Kış dönemindeyiz. Pek geç kalmak da istemiyoruz.
Evet, çünkü hava bayağı erken kararıyor.
Günler evet, erken kararıyor.
Saat beş buçuk altı dedi mi kararıyor.
Yağmur da var.
Bir de buralarda çok e, Maritsa Nehri, Meriç Nehri'ne olduğu için çok sisli oluyor bu taraflar. O yüzden de gece karanlığa da kalmak istemiyor. Boş boşuna riskoya atmamıza gerek yok. Buraya gelene kadar Sofya'dan beri bir tane buraya kadar beraber geldiğimiz bir vatandaş diyelim diye tahmin ediyorum. Çünkü e, plakasında T R vardı. Almanya plakalı ama ortaya T R yazdırmış. O yüzden tahmin ediyorum Türkiye'ye karavanla gidiyordu.
Biz sanki başka zamanda görmüşüz bu karavanı tanıdık geldi bana.
Olabilir. Belki o da bu zamanlarda geliyordu.
Görmüş. Bu, bu yollardan gene Bulgaristan yollarından görmüşüz ama hep öyle bir istikamete yani dönüşünde.
Bu sol taraftan da Erdinç abileri karşılamıştık yazın.
Tanıdık geldi. Yok ben
Yok değil. O ördek sürüsüne bakın.
örneklere bak.
Ördeklere bakın. Göç ediyorlar.
Neden öyle bir formda gidiyormuş?
Neden?
Yine enerji şey yapıyor. Az enerji harcıyorlar.
Harcılmışa.
Evet. Rüzgarda birbirine kuvvet veriyorlar. Bir de yol kaybetmiyorlar böyle.
Ee,
O pilot çok onlarda.
herkes önünü görüyor. <laughs>
Evet.
Evet, buradan da ayrıldık mı Yunanistan'a doğru gidiyor.
Evet, demiş karavanlar moda oluyor artık.
Evet ama Türkiye'de de çoğu yerde de durmaları yasaklanmış şimdi.
Güzelmiş.
Bir de o problem var Türkiye'de. Esas Svilengrad az önceki çıkıştan sağa döndünüz mü Yunanistan'a doğru oradan Svilengrad'ın içine gidiyor. Oradan da Pazarkule'ye geçebiliyorsunuz. Gidecek olanlar dikkat etsin. Bu yolun üstünde radar var. Yani bu yolun derken Pazarkule'ye giderken otobandan sonra radar var. Sabit radar tam köprünün üstünde.
Nerede biliyoruz?
Tecrübe konuşuyor öyle diyelim. <laughs> Her şeyi tecrübe ediyorsun. Neyin nerede olduğunu öğret öğretiyorlar öyle diyelim.
Ha.
Dün Edirne'de yağmurluydu. Yarın yağmurlu olacak.
Evet.
Bugün yok. Sipariş verdim. Yağmur yağmasın da bakalım.
Evet.
Siparişim ulaşmış mı?
<laughs> Evet, dün baya baya yağmur yağmış. Ayvalık tarafları da gene e, sel götürüyordu. İzlediğim kadarıyla. Cunda Adası'nın köprüsü sular altında kalmış. Yani o derece çok yağmur yağmış.
Tarık Bey, Tarık Bey demiş yedi yüz elli kilogram üstünde vergi duruyor karavanlarda.
yedi yüz elli kilogram. Evet. Onlar vergi.
Vergi sigortası lazım.
Evet. Aha, Rusya üç yüz altı kilometre.
Rusya uzaklaşmışız burada.
Ee, arkadaşlar bu oradan geliyorlar Rusya'da. Bize geldiler, yaklaşık bir beş yüz kilometre kadar yol bize kadar.
Maşallah ne güzel araç kullanıyorsunuz. Abi işte araba.
Araba kendi kendine gidiyor artık, alıştı Türkiye yollarına. Bizim en çok Türkiye'ye giden araba hangisi oldu?
Bir tane Golf'ümüz vardı.
Evet. Golf'umuz vardı. O Golf'le en çok gittik Türkiye'ye.
Evet, çok gittik. O Paşa çok sevdi arabayı. Yani bayağı bizi bayağı bir taşıdı.
Golf Station.
<laughs>
Evet, biz taşınırken onda çok faydasını gördük bu tarafa. Yavaş yavaş e, eşyalarımızı getirdik. Türkiye'deki evimizi aldığımız zaman çok eşya getirdik onunla.
Yolda bozuldu Belgrad'da. Yine de bizi yolda bırakmadı, götürdü Augsburg'a.
Evet ya. Bozuk arabayla Belgrad'da bozulmuştu. Öyle bozuk arabayla gitti, bizi götürdü.
Götürdü bizi, çok iyi.
Arkadaşa götürdüm tamire. Abi de sen bununla nasıl geldin böyle dedi. Çıkardı gösterdi. Balata bir şey kopmuş. Tek tarafı tutuyormuşmuş. Ama gittik. Allah korumuş bizi.
Hem de Belgrad'da yani. Kaç kilometre?
yedi yüz yedi yüz elli kilometre kadar Augsburg'a. Bu taraflara buğday ekmişler. Çıkmış yavaş yavaş.
Türk tırlar boş tutuyor yollarda.
Evet, çok var. Çok dolu her tarafta yalnız.
Çok fazla her taraf. Yani sadece Türk değil, tır genelde kaynıyor yolda.
Buradan giderken Yunanistan tarafına doğru giderken geçen e, vardı gene Yunanistan tarafına giderken.
Kuzey tarafı gitmiştik, Mağaraya gidince her taraf kaynıyor.
O taraflarda da var. Ama o taraflarda nereye gidiyorlar ben onu merak ettim çünkü.
Bilmiyorum.
Rusya tarafına doğru.
Onlar da dün bize gelirken dediler çok fazla tır vardı yolda, çok yoğundu.
Yani vızır vızır gidiyorlar.
Evet, yavaş yavaş vatana yaklaşıyoruz. Görüntü nasıl hanım? Görüntüyü de yazarsanız iyi olur. Bu telefon başka telefondan çekiyor. Çünkü öbür telefonu taktığım zaman e, ekrana yansıma oluyor.
Güzel çekiyor. Ben şimdi yedi yüz elli şeyden bakıyorum.
Tamam.
Ayarını. Şey, güzel gözüküyor.
Biz şimdi bir de Bulgaristan hattı kullandığımız için e, Yunanistan hattına girip çıkıp durmuyor. Yoksa normalde roaming açık olduğu zaman buradan Yunanistan'a bağlamaya uğraşıyor. O yüzden e,
Yunan kartıyla mı? Ha, Yunan, Alman kartıyla.
e, yurt dışındaki hatlardan diyelim.
Cam gibi demiş Refik.
Cam gibi. <laughs> Şimdi geçen gün bir şey okudum. Cam gibinin şeyi konusuna. Camı siliyoruz, ayna gibi oldu diyoruz. Aynayı siliyoruz, cam gibi oldu diyoruz. Niye öyle oluyor?
Bir şeye benzetmesi lazım. <laughs>
Evet, e, geçen de kısa bir video attığım gibi kış lastiği mecburiyeti var. Bulgaristan'da da çoğu yerde de var. Bulgaristan'da da artık resmen kanunen şart oldu ve kontrol de ediyorlar. Şehir içinde dahi kontrol ediyorlar.
İsmail Balabanoğlu, günaydınlar, kazasız belasız. Hayırlı yolculuklar dilerim.
Teşekkür ederim İsmail abi.
Herkes saygılarımla selamlıyorum.
Aleykümselam. Hoş geldin İsmail abi. Evet, burada İstanbul yazısı yazıyor.
Niye Türkiye yazmıyor?
Evet, aynı soruyu geçen hanımla tartıştık.
Ama Bulgaristan'da böyle gene. Ama Ankara yazması lazım aslında. Çünkü öbür tarafı Belgrad yazıyor.
Ya belki ben Çanakkale'ye gideceğim, İstanbul'a gitmeyeceğim.
Atina yazıyor. Yukarıya Bükreş yazıyor. <laughs> Ama burası İstanbul diyor, Ankara demiyor.
<laughs> Evet, burası eski yol sağ tarafta.
Ee,
Kapitan Andreeva.
Bülent Efe demiş, alo, nereye yolculuk?
Ee, ciğer yeme, hadi atla gel arabaya. Ama sen iştesindir şimdi.
Refik ne demiş, şu arabanın direksiyonu bir de batıya doğru çevirip doğuya gitme.
Onu artık e, havalar biraz ısınsın da öyle yapalım.
Nasıl ilkbaharda geleceğiz.
İlkbahara doğru nasip kısmet olursa o tarafa doğru geleceğiz.
Hayırlısıyla.
Evet, buradan yavaş yavaş.
Erhan İlaçlı, selam Azim abi. Evet, evet, şimdi okuyayım. Ben de yenge hanım şu an çalışıyorum. Bu yüzden maalesef canlı yayınınıza eşlik edemiyorum. Size kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Selamlar, saygılar ve de hürmetlerime.
Çok teşekkür ederim Erhan Bey kardeşim. İsviçre'ye selamlar. Kolay gelsin.
Erken olmasına rağmen ben gene de bir açayım dedim. Ee, sonradan da izleyenler olur.
Ne demiş abi ya.
<laughs>
Çalışıyordur büyük ihtimalle.
Ama işte o da var.
Belli oldu ama.
Ama köfte ısmarlardım bak.
Plansız oldu ama misafirlerimiz geldi.
Evet.
Bunlar da dedik Azmi abi bekliyor bahane geldi. <laughs> Gelip bizi edecek.
Bahane, evet.
Hiç git gelmemişler Türkiye'de. Ben biraz daha benim mobilya şeylerimi kapatırım vericiye. Sana söyleyeyim.
Ya içeri,
<laughs> Kendi okursun. <laughs>
kapıdan içeri girer girmez kapatırız oradan.
Yok, ben daha önce kapatırım.
Sen daha önce kapattın.
Ee, şey girmeyeyim şimdi Türkiye hatları.
<laughs>
Girerse tek telefon girsin.
Evet, karşıdaki e, oteli çok güzel yapmışlar yalnız.
Gitmiş. Evet.
Görüntü olarak bilmiyorum size yansıyor mu?
Kesinlik büyük bir gazino olur.
Burada kesin kasino da yaparlar, ben söyleyeyim.
Kesin tipi de böyle.
Biraz e, o şeyi vermişler, süsü vermişler sol taraftaki. Çünkü sağ tarafta baya baya kasinolar var. Buradan görüyorum par- tır parkında.
Maşallah müşteri de çok.
Evet. Hiç eksik olmaz zaten burada müşteri, baksana. Yüzlerce tır var sağ tarafta ve tam sağda da var.
Tipe bak ya, resmen şey gibi.
Oo, çok güzel, muhteşem öyle.
Hindistan'daki şatolar <laughs> gibi.
Evet, gerçekten tam bir kazino havası vermişler buraya.
Uzak Doğu şeyleri tarzı.
Otel havası bile yok burada.
Değil mi? Uzak Doğu tarzı.
Evet ya, muhteşem olmuş yalnız ha, kim yaptıysa mimarisini.
Fantazisi çalıştırmış.
Evet. Oo, sağ tarafta aşağıda o kadar tır var ki
Mola veriyorlardı.
mecbur bunlar numara çekip öyle gidiyorlar sanırım park yerine girenler.
Hmm. Bu tarafa da koca parti.
Evet, az kaldı. Buradan Türk sınırı, Türkiye sınırı görünüyor. Arabalar sol şeritten, otobüsler sağ şeritten. Tam sol şeritten de tırlar gidiyor. Orada da seyyar satıcılar var.
Yok, gelmişsiniz be ya.
Evet. Zaten son otuz kilometresini canlı yayını açtım.
Geç bile biraz kaldık. Saat on iki oldu. Türkiye saat birdir şu an. Yedi buçuk mu evden çıktık? Biraz gerçekten geze geze geldik.
sekize geliyordu tam. Bir kahve molası verdik.
Gülizar Aslan iyi gezmeler e, dilemiş.
Evet, burada da televizyona da çıkıyoruz bak.
Evet. Ben ha, evet. Bunlar kim bilir daha ne yalan gene uyduruyorlar.
Ben bir el sallayayım şuradan.
Ben kapatıyorum internetimi.
Evet. Şu andan itibaren hanım yorumları okuyamayacak. Ben de telefon uzakta kaldığı için okuyamayacağım. O yüzden şimdiden özür dilerim.
Var mı kalabalık?
Kalabalık şu an itibariyle yok. Görünmüyor. Buraları yerlere hız yapmasınlar diye topan topan engel dikmişler.
Bunları bizim yol lazım. Yavaş gitsinler bizim oturduğumuz sokağa.
Sen benim telefondan okuyabilirsin aslında. Onda internet var benden bağlı.
Ne geldik zaten.
Evet. iki, dört, beş, altı araba. yedinci araba biziz. Şimdi artık e, sınırlarda resmi, resmi olarak çıktı. Cezalar burada karşınıza çıkacak. Tam şurada sağ taraftaki gri kulübenin orada cezalar ödeniyor. Çıkışta da tam sol tarafta bir beyaz bina var.
Zaten hep var.
Orada.
Tamam. Yaptı kızım.
Şurada bir arabanın Güzel Aslan şimdi gördüm vatana hoş geldiniz diye.
Motorlarda
Bülent Efe burada millete fırça yedik diyor. Niye yedin şimdi? Dur okuyamadım Bülent. Sadece ekrana yeni yorum gelince. Aleyküm selam Tarık. Vatana selam sevgiler.
Ama teşekkür ederim.
Day.
Bizim camı indirmen lazım.
Bunda.
Sürekli. Daha sıramız gelmedi canım. Üşüteceğim bizi.
<laughs> Mustafa Mete. Ana vatana hoş geldiniz demiş. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Efe'nin bile pasaportu var. <laughs> Efe de hemen kafayı kaldırmış bakınıyor sağda solda.
Geliyor, gümrüğe geldi. Çocuk yani gösteriyor.
<laughs>
Gümrükçü birini vefat etmiş. Bak vefat ilanı var orada. Bir şey yapıştır
Nerede?
Hmm.
Şurası kulübe yapıştırmışlar.
Kulübede. Saat on iki. Bir saat sonra bir saat ileri gideceğiz.
Evet abi büyük Ama akşam gençleşeceğiz gerekirse.
Yaşlanacağız birden.
Valla. Şimdi bizim camı açabilirsin.
Evet, camı açalım şimdi.
Ey, момци, тук ще се покажеш.
Добър ден.
Orada.
Hoppa.
Ей, ще те видят, не се плаши. Един път не около, като минавам и той вика, какво става тук да те научим да станеш куче за наркотици. Много да обичат и те много обичат полицаи.
Така, Йордан.
Da.
Е?
Biraz читаем biliyorum benim
Да.
Ивета.
Аз съм.
Е, ти си слаба.
Nasıl?
Тебе не те видят.
<laughs> Efe kadesi Efe.
Те подминаха бре.
Ето не го питат.
Efe beni sormadılar diye sinirleniyor bak. He Efe.
Тя ли ми gösteriyor herhalde diye.
Kırkagaç nerede?
Manisa.
Manisa.
Da.
Aha.
Soma, Manisa.
<laughs>
Ortada tam. Kırk ağaç.
kırk dört.
Kırk ağaç.
kırk dört Manisa Platz.
Yok kırk beş.
kırk beş, kırk beş.
kırk beş mi? Ha, evet.
Да.
Ha.
kırk dört Malatya.
Malatya.
Къде, където е роден?
Hı hı.
Номерата на колата. Те са там с по алфабет, така се казва, по азбучен ред има номерата по едно време.
Те да изкочи.
Ford fabrika orada mı?
Yok değil.
Değil mi? Yok.
Değil değil. O şeyde. Hmm, İstanbul tarafında. Gebze'de o tarafta.
Hangini?
Ford fabrikası.
Ha. Ето стой тук.
Bosch, Vestel, e, Manisa.
Са от Маниса.
Tamam.
Aynı. Priyatno.
Тебе не те искат.
Evet.
Efe buraya geldi bu
Evet.
Това е турски.
sefer.
Hemen
Митничара.
Да, еми те отново
Е, мечара турски гумрук.
şöyle bir
Kapat telefonu.
geniş açı göstereyim size.
Çok. Efko. Ay, kapat bizim camı Efe atacağım.
Efe gümrük memuru.
İsmini istemedi ya, öbür taraf arabam bu tarafı geldi göstermek için kendini, ben de varım.
Evet.
Ama gümrükçü sormadı. <laughs> Ha, burası para ödeyeceğiz. Traplaştı mı?
Че не къпат колата.
Da. E само за български коли.
Дезинфекция?
Да, дезинфекция. Сега прави Турция, България махна дезинфекция, Турция прави дезинфекция. Kaç para olmuş?
Şimdi burada normalde altmış liraydı en son geldiğimizde, biz de unuttuk. En son ne zaman geldik? Biz burada ödüyoruz. Bulgaristan plakalı olduğu için arabamız dezenfekte parası ücreti ödüyoruz. Toprak bastı parası gibi bir şey.
Hı.
Dezenfekte yapmıyorlar gördüğünüz gibi. Ama ücret alıyorlar mı, kaldırdılar mı onu da bilmiyorum.
Belki yoktur, kaldırmışlar da olabilir. Devam et diyor, Bulgarca devam et. O zaman kaldırmışlar.
Ee, o zaman kaldırmışlar.
Aa, премахнали са го.
Evet. Bu sefer kaldırmışlar.
Telefonum звъни, ама не ди.
Evet, şurada duralım. Canlı yayını kapatayım. Çünkü bundan sonra gittiğiniz zaman e, Turkcell'e hemen giriş yapıyor.
Turkcell'e gireriz.
O yüzden şimdiden izlediğiniz için hepinizden çok teşekkür ederiz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Türkiye'den selamlar, saygılar.
Ама ти може сега ще български.